Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Arkadaşlar maalesef Art Life'daki çekimler artık tamamlandı. Final bölüm çekimleri sürdürülürken Art Life'daki olan çekimler bugün itibariyle bitti ve Art Life'ın önünde fotoğraflar çekildi. Maalesef dizimiz bitiyor arkadaşlar. Son birkaç bölüm kaldı. Herkes çok üzgün. Dizimizin bitmesini hiç kimse istemiyordu. Fakat artık senaryo tamamlandı ve dizimiz sekiz Eylül'de final yapacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.